Kocaeli Kitap Fuarı, bunu her daim söylüyorum, her geldiğimde de söylüyorum ve inanarak söylüyorum bunu. Türkiye'deki yapılan en düzenli kitap fuarlarından. Hem fiziki şartları itibariyle hem katılımcıları itibariyle son derece zengin. Gelen yazarların çeşitliliği ve renkliliği çok önemli. Bir fuarı fuar yapan bu zaten. Ama en önemlisi Kocaelili vatandaşların bu fuarlara gösterdiği ilgi. Ben her daim görüyorum ki Türkiye'deki en güzel fuarlardan biridir Kocaeli Kitap Fuarı. İlgililere çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu konuda her türlü katkıyı sağlıyorlar, her türlü imkanı sağlıyorlar. Ve inanılmaz bir şölen havasında geçiyor Kocaeli Kitap Fuarı. Ve görünen o ki yine üstüne eklemiş, bir üst segmente daha taşımış kendini. Yol boyunca pankartları görüyorsunuz, katılan yazarları görüyorsunuz, farklı farklı yazarlar, farklı farklı düşünce adamları. Bu büyük bir zenginlik Kocaeli için.